Neler etti? Yalnızca bana değil, benim obamın hatunlarının canına kastetti. Benim anamın, benim anamın kanını akıttı. Veysi, Veysi. Gel buraya. Gel. Benim evladımı, benim Orhan'ımı anasından ayırdın.
Senin ettiklerin mıh gibi aklımda. Sen Mari'yi de kaçırttın. Bunların hesabı ödenmez mi sanırdın?
Hepsini yaptım ama tek mi yaptım? Ağabeyin hepsinin içinde var.
Ağabeyimin zehri nasıl zerk ettiğini de bilirim. Onun niyetini de. Ama seni kendi zehrinle öldüreceğim.
Beni burada öldürmezsen daha beterini yapacağım Osman. Gayri evladını anasından ayırma. Bir toprağa gömerim.
Sadece bu cümle için bile senin nefesini keserim. Ama diyeceklerin var. Onları diyene kadar nefes alacaksın.
Heyhatı, bu yaptıkların için seni öldürecek. Hele bir işitsin.
Hiç tasa etme. Onu da alacağım. Ama senin sayende.